Hemen, hemen merhabalar diyelim. Barış hey Bey, Tuğba Hanım, Dolunay Hanım. Eee merhabalar. Dehşet Bey nasıl bir dehşet izleyeceğiz diye ilk öncelikle konuya girelim. Eee hoş geldiniz bu arada. Her biriniz. Biz filme şans, izleme şansı elde ettik daha önce. O yüzden yani tek net söyleyebileceğim şey şu olacak. Kendi şahsına münasır bir, biricik bir film izleyeceğiz. Benzersiz bir film izleyeceğiz. Eee yaptığı işi bu kadar övmek çok bize ait bir şey değil, çok da sevdiğimiz bir şey değil ama e, yüksek duygular yaşıyoruz filmle alakalı. O yüzden bir an evvel izleyip sizlerin neler düşündüğünü merakla bekliyoruz şu an için. Işte. Ben birazcık karakterden de bahsedelim aslında sizi. Nasıl göreceğiz? Bir, Kabadayı canlandırıyorsunuz. Ya aslında Kabadayı demek doğru olmaz. Bunu çok daha iyi izah edecek yazarımız ve yönetmenimiz de burada. Onlar da filmden bahsedebilirler, kendi hikayelerinden. Şimdi Murat Menteş varken benim anlatmam çok abes olabilir. Ee, i̇yi bir film izleyeceğimizi söyleyebilirim. Filmi çok merak ediyorsunuz. Murat Bey'i e hemen davet edeyim buraya. Tabii efendim. Murat Bey'i de hemen alacağız ama devam edelim aslında. İmajdan bahsetmek istiyorum efendim. Bıyıklar. Ee, bıyıklar. Sadece bıyık. Ee, beraber aldığımız bir karardı. Ee, Dehşet Bey imajına uygun olduğunu düşündüğümüz bir karardı. Bence fena da olmadı. Ee, bunlar hep yardımcı aparatlar. Bir karakter inşa ederken, bir dünya kurarken. Sadece bıyık değil tabii ki, yani bütün kostümü, dünyası, ışığı, her şeyle beraber, hepsi bir bütün. Ee, dolayısıyla her adımı ince ince düşünülmüş, doğru çalışılmış bir iş olduğunu düşünüyoruz. Efendim, parçanızı sormadan olmaz Tuğba Hanım. Türkiye'nin yıldızlarıyla çalışıyorsunuz aslında baktığımız zaman. Tuğba Hanım'la uyumunuzu da sormak isteriz. Nasıl bir set geçirdiniz? Benim için şahaneydi, hep diyorum. Çok da iyi bir arkadaş kazandım kendi adıma. Ee... Birçok şeyi daha sahneler ya da hikayemiz başlamadan önce uzun uzadıya sohbet etsek de etmesek de kendimizin, birbirimizin aynı frekansta olduğumuzu düşünüyorum iş bazında. Dolayısıyla işimiz çok kolaylaştı beraber oynarken. Ekip halinde de çok frekanslı tutan arkadaşlar olarak bir araya geldik. Bunların ortak payda buluşuyor olabilmesi kolektif bir iş yaparken çok kıymetli buluyorum. O yüzden Tuğba özelinde bütün ekip arkadaşlarımla beraber bir arada olmaktan çok mutluyum. Bence iyi bir şey çıkardığımız dediymiş. Bu etkenlerden, bu nedenlerden dolayı iyi bir işe döndü. Devam filmi olacak mı hakkında mı? İkinci olarak aranızda konuştuğumuzu duyduk. İşin yapımcısı değilim. Devam <laughs> filmi olur mu bilmiyorum. Umarım olur. <laughs> ee, olmaması için hiçbir neden yok. Bu potansiyeli e, taşıyor e, filmimiz. Bakalım kısmet göreceğiz hep beraber. Peki ben kurulalım. Hemen size bir sormak isteriz. Hayırlı olsun tekrardan. Neler çekmek isterseniz nasıl bir karakterde göreceğiz ve barış ardaşlı olan bunu evet. da sormak isteriz. Yani Barış'tan çok farklı şeyler söylemeyeceğim aslında. Çok keyifli bir süreç geçirdik. Hani en başından işte Mehmet Ada'yla ile ilk tanıştığım andan itibaren sonrasında Murat Meinteş'le bütün ekiple ve Barış'la çok uyumlu, çok böyle hani bir şey yaratmaya çok hevesli ve üzerinde çok düşünmüş. Çok birbirine kitlenmiş ve birbirine yardım etmek isteyen ve e, i̇şi gerçekten sahiplenen bir ekip vardı başından sonuna kadar. Böyle bir projenin içinde olmak e, çok büyük bir şans. E, dolayısıyla e, çok güzel bir set süreci geçirdim. Barışla aynen Barış'ın da dediği gibi yani e, çok su gibi aktı aslında. <laughs> Müthiş başından da hiç zorlamadan bir uyum vardı e, ee, sürekli işte Mehmet Adı bizim Barış'la yani sahneye çektikten sonra böyle kulağımız hemen Mehmet Adı'ya gidiyor söylemeye. öyle. sesi nasıl çıkacak beğendim beğenmedim hemen oradan anlıyordu. Artık bir süre sonra gerçekten e, birbirimizi anlamak için kelimelere ihtiyaç duymadığımız bir noktaya geldik. çok kısa zamanda. dolayısıyla büyük bir keyif ve şanslı benim için. Uyumlar yakalandıktan sonra genelde hep devamı da gelir efendim. <laughs> Bundan sonraki başka projelerde de olsun Barış Bey'le devam diyebilir miyiz? Ee, çok isterim tabii ki. Hı hı. Neden olmasın? Ne güzel olur. Peki efendim diğer oyuncularımıza. Aslında karakteri soralım. Nasıl bir karakterde göreceğiz sizleri efendim? Ters köşeler olacak mı? Hı hı. E, olacak tabii bol bol. Hı hı. Bol bol. Yani ben çok heyecanlıyım sizinle paylaşacağımız için. Sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Ediyoruz diyebilirim. Hatta bütün ekip adına da sanırım bunu söyleyebilirim. Ee, çok merak ediyoruz. Yani karakterle ilgili de e, tabii ki e, ters köşeler var. Ee, bir şeyi dönüştürme efekti olan bir karakter. Abide karakteri. Ama çok da fazla hani şimdiden bir şey söylemek istemiyorum. Bir bakın bakalım. Diğer ekip arkadaşınız için neler söylersiniz efendim? Dolunay'ın olduğu birçok isimle var aslında baktığımız evet. zaman. Nasıl geçip gelir? Onlar için mi, sizin için mi? İşte söyledim mi? <gülüyor> <gülüyor> yani çok bir iyi kaldığınızı itibaren çok yani dediğim gibi çok hani ne yapsak üstüne neyi nasıl koyabiliriz? Nasıl daha iyi çıkar? Ne yapabiliriz diye konuştuğumuz ee, bir e, ortam sürekli sette. sette. Merhaba. Ee, çok heyecanlıyım her şeyin başında. Çünkü çok sıklıkla yapılan bir tür değil bu. Ee, hatta türümüzün ilk örneklerinden bir tanesi olacağımızı bile iddia edebilirim. Ee, çok senaryoyu ilk okuduğum andan itibaren çok etkilendim. Mehmet ile zaten çalışmayı çok arzu ediyordum. Kadroyu duyunca da e, olmam ama olmazdım. Murat Meneteş'e bir yazar olarak zaten hayrandım. Bir şekilde yolumuzun kesişmesinden çok memnundum. Bir de tabii yazılmış olan karakter destandan çok etkilendim. Çünkü e, sanıyorum bir genel sorun bu. Türkiye'de kadın oyuncular için yazılan şeyler çok belli, sınırlı aralıklarda gidip geliyor. Bu tip roller o yüzden bizi çok heyecanlandırıyor. Açıkçası 30 senelik kariyerim içerisinde oynadığım en ilginç karakterlerden bir tanesi e, diyebilirim. Pragman'da kendimi sevdiğince tanıyamadım. Bu harika bir duygudur oyuncu için. Ben çok <laughs> mutlu oldum açıkçası. Sınırlı dediniz efendim. Sınırlardan kastınız yani prototip kadınlar, acı çeken kadınlar, zulüm gören kadınlar, güçsüz kadınlar üzerine çok senaryomuz var ne yazık ki. Bu gerçekten değişik, ilginç bir karakterde. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum seyirci adına. Bence seyretsinler. Ben de çok heyecanlıyım zaten. Ama dediğim gibi bu tip bir rol hiç elime gelmemişti. O yüzden çok heyecanlandım ve çok keyifli oynadım. Tabii yönetmenimin ve bütün ekip arkadaşlarımın müthiş bir desteği vardı. Çünkü o tip yeni şeylerde de biraz korkuyorsunuz ama rahatlattılar beni. Çok iyi oyun arkadaşlarım vardı benim daha küçük bir çevreyle temas halindeydim. Tuğba'yla, ile Barış'la. Mesela Yıldıra'yla ile hiç kalk karşılaşmadık. <gülüyor> <gülüyor> ee, ama e, çok iyi bir ortam vardı. Güzel e, bir e, setti diyebilirim. Gönül rahatlığıyla çok güzel geçti. İnşallah devamı da gelir. Diliyorum. Teşekkür ederiz efendim. abi siz neler söyler, söylemek istersiniz? yanında da karşılaşmamamız <laughs> evet. çok sıkıntılı olmuş evet, galiba. Evet, tiyatrodan ortağımdı Dolunay'ın <laughs> 30 yıllık arkadaşım falan ama olmadı. Kısmet olmadı bir dahaki sefere. Bence acıklı bir güldürü çok komik bir öldürü bu. Hmm. Ve hayatımda oynadığım yani sinemada oynadığım gerçekten en büyük keyif aldığım rol Alparslan Forza karakteri. Hayatımda gördüğüm en kötü insan. Onun için de onu çok iyi oynamak lazım ki öyle insanlar olmasın. Çok büyük keyif aldım. Yani Murat Menteş'in Zaten bütün romanlarını okumuş biriyim, ben hayranıyım. Ee, Mehmet Adal Öztekin'le de birlikte e, çalışma fırsatını bulmuştum daha önce de Hem bir sinema filminde, Yedinci Koğuş'taki Mucize'de hem de bir dizide. Ee, o zaten ilaç prospektüsü verse de ben oynardım ama bu olağanüstü bir senaryo gerçekten. Ee, yani hayatımın bundan sonrasında dizi olarak devam edecek sadece bunu oynay oynayacaksın deseler hiç düşünmeden oynarım. Öyleyiz. Teşekkür ederim. Hemen devam edelim. Siz de neler söylemek istersiniz? Ee, çok mutluyum. Böyle evet, mikrofonlara doğru gelebilirseniz evet. çok seviniriz veya... Böyle yapalım. Ee, çok mu? <laughs> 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 ee, çok güzel bir ekibimin parçası olduğum için çok mutluyum. Ee, genelde komedi rollerini oynamayı e, seviyorum ama böyle manfiyetik bir durumda haşır neşir olacağımı öğrenince Sevinmiştim böyle ters köşe bir şey olur mu diye. Ama sağ olsun Mehmet abi yine içinde bazı komedi, <laughs> e, Türkleri barındıran bir karakter için beni düşünmüş. E, yazarından yönetmenine, oyuncu ekibine içinde olduğum için çok mutlu olduğum bir proje. İyi seyirler. <laughs> Ben de çok mutluyum ve aynı zamanda heyecanlıyım. Ee, Murat Menteş gibi bir yazarın ve Mehmet Ada Öztekin gibi bir yönetmenin işinde bulunduğum için ayrıca çok mutluyum. Silvanlı karakterini oynuyorum. Karakterimin bir ismi bile yok. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, değişik bir karakteri oynuyorum. İyi seyirler. Murat Bey, seni bir daha alalım aslında. Size sormak Merhabalar. Merhabalar. Efendim. Dehşet Bey işin neler söyleyeceksiniz, bu kadro planı nasıl geldi, yazarken neyden esinlendiniz, neden Barış Ardıç, neden Turbağa Büyük Üstündeyiz? Bey 2016'da Kutlukan Parker'la birlikte yaptığımız bir çizgi romanın baş karakteriydi. Daha sonra adını koruyup başka bir karaktere dönüştürdüm Dehşet Bey'i. Daha tehlikeli, daha entelektüel ve daha karmaşık bir karaktere dönüştü. Aslında dehşit Bey film için söylenecek şey şu bir tür entelektüel avantür film bu aslında arkasında bazı e, sosyal ve felsefi fikirler olan bir film ama bir yazar olarak hani yazdığım metin hakkında çok konuşmak istemiyorum ayrıca filmi de benden ziyade Mehmet Ada Öztekin'in eseri olarak görüyorum yani onun dokunuşları onun yorumu onun vizyonu e, filmi biçimlendirdi e, ben de en az Yıldıray Şahinler kadar mutluyum fakat. Onu da <laughs> bel belirtelim. Efendim yani, 2018'de galiba kalem almıştı. 2016'da. 2016. Evet. Ee, yeni yayında olan bir diziden de esinlendiği söyleniyor. Daha doğrusu dizinin esinlendiği söyleniyor ama bu tarzda haberlerde çıkmış. Evet. Bunun için neler söylemek istersiniz? Ya o biraz karmaşık bir mesele. Ee, hukuki bir boyut kazandı. Onun e, iyi bir şekilde karara bağlanmasını ümit ediyorum. Fakat insanların şunu bilmesini istiyorum. Dehşet Bey fazlasıyla orijinal, özgün bir hikayedir. Yani benim asıl derdim de oydu zaten. Yani Dehşet Bey'in herhangi bir yerden alıntı veya esinlenme olmadığının anlaşılmasını istiyorum. Peki efendim teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum, efendim, iyi seyirler. Ben aslında magazin yapmak isteriz. Suğma'nın sizden devam etmek istiyorum. Paris Moda Haftası'nı sormak istiyorum. Harika da gözüküyorsunuz. Moda Haftası'ndan Seymiş çıkmış şartlar. gibi. Neler söyleyeceksiniz? Sizin adınıza nasıl geçti diyelim. Çok teşekkür ederim ama bu, buranın konusu olduğunu düşünmüyorum yani şu anda. <laughs> bu soru, çok teşekkür ederim. Başka zaman konuşuruz bunu olur mu? Son bir sorumuz daha var ama arkadaşlar sormak istediğiniz var mı? Ben sorayım. Efendim, gene bir magazinsel soruyla geleceğim size. Kusura bakmayın sizi de burada yakalamışken. Hakan Sabancı, bir beğeni oldu. E, fotoğraf daha sonra geri şey çekildi aslında. Yani gerçekten ben bu sorulara şu anda... Biraz utanıyorum bu sorulardan şu anda. Yani başka zaman konuşalım bir bakar mısınız lütfen? Peki efendim. Çok teşekkür ederim. O zaman çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim, değerli Sağ olun. Çok teşekkürler. Ee, sağ olun.